Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu salatil ideyni. İdeyn her iki bayram namazı diyoruz. Bayram, İd kelimesi bayram anlamında tabii ki ziyaret etmek, adel merid, ayadetul merid mesela. Ziyaret etmek, ziyaretleşmek, kucaklaşmak, efendime söyleyeyim yardımlaşmak, değil mi? Bir de her yıl tekrar ettiği için iade, mesela namazın iadesinden düşünebilirsiniz. Tekrardan da geliyor olabilir ya da İd kelimesi yevmul mi'ad, mi'ad kelimesiyle ilişkisi kurulabilir. Yani ahiret günüyle o vaat edilen gün kesin hani gelecek. Dolayısıyla bayramlar ahireti sembolize ediyorlar. Özellikle müminler için cenneti sembolize ediyor. Mesela Ramazan ayını dünya imtihanının meşakkatlerini, zorluklarını, aşıklarını olarak düşünün. Bu zorlukları aştığınızda arkasında ne vardır? Bayram vardır, cennet vardır. Yani bu böyle ilişkiler kurabilirsiniz aslında. Bayram bezmiramdır. Bezmiram keyif, aşk, şenlik anlamında kullanılır. Eski Türkçeden Farsçaya, Farsçadan yeni Türkçe'ye geçmiş olabilir. Oldu mu arkadaşlar? Ve tecibu vacip olur. Ala men tecibu aleyhi salatul cumuati. Bu bayram namazı, cuma namazı kime vacipse, kime farzsa, bayram namazı da ona vaciptir. Oldu mu? Cuma namazının vücub şartları, değil mi? Cuma namazının vücub şartları nelerse, yani kime cuma namazı kılmak farz ise, bayram namazı da ona vacip oluyor arkadaşlar. Oldu mu? Ve şeraituha, bayram namazının şartları keşeraitiha, cuma namazının şartları gibidir. Orada olması gereken şartlar Burada da vardır. Yani o şartlar neydi? Mesela cuma namazının şartları neydi? Sultan kıldıracaktı, cemaat olacaktı, Mısır olacaktı, vakit olacaktı ve bunun dışında cuma namazında geçen işte şartlar. İllel hutbete, hutbe hariç. Çünkü hutbe mesela cuma namazında namazdan önce okunur. Bayram namazında namazdan sonra okunur. Bir de hutbe cuma namazının şartlarından değildir. Ama bayram namazının nelerindendir? Cuma namazı, hutbe cuma namazının şartlarındandır. Tersini mi söyledim?
Evet.
Cuma namazının şartlarındandır. Fakat bayram namazının şartlarından değil, vaciplerindendir yani. Oldu mu arkadaşlar? Ve yüstehabbu, mustahaptır yevmel fıtri, yani o fıtır günü, Ramazan bayramı gününde, lil insani, yani kişi için, insan için, en yahtesile ve yestake. Banyo yapması lazım, misvak kullanması lazım, ağız bakımı, diş bakımı yapması lazım. Ağzını yıkayacak, temizleyecek, fırçalayacak yani. Ve yelbese ahsene thiyabihi, en güzel elbiselerini giyecek. Şenlik var, değil mi? Bayramdır. Hakkı var. Ve yetetayyebe, güzel koku sürünecek. Kimseyi rahatsız eden bir koku sürünmeyecek. Ve ye'kule şey'en hulven, tatlı bir şey yiyecek. Temren ev zebiben, bu hurma veya üzüm olabilir, kuru üzüm. Ev nahvehu veya buna benzer şeyler olabilir. Bugün bir baklava dilimi atarlar, öyle namaza giderler. Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım, bayramdır. Kimsenin kalbini kırmayalım. Öyle mi? Ve yuhrice sadakatel fıtri, fıtır sadakasını çıkaracak. Bu namaza gitmeden önce. Thumma yeteveccehe ilel musalla, ondan sonra müsallaya, namazgaha yönelecek. Bu fıtır sadakasını böyle bir zaman diliminde vermenin bir manası var aslında, önemli bir manası. Bundan önce de yani verilse olur mu? Verilir. Oldu mu? Bunda mezheplerin farklı görüşleri falan da vardır tabii ki. Fakat o günün sabahında vermesi bayrama hiç kimse harçlıksız girmesin diyedir.
Bayramda herkesin evinde ekmek olsun diyedir. Kimsenin gözü yaşlı olmasın, kimsenin boynu bükük olmasın. Kimse benim evime misafir gelirse ne ikram edeceğim diye kaygılanmaması lazım. Daha önce versen harcar belki. Mesela. Ama o gün, yani o saatte verilmesi bayramda herkes mutlu olsun diye. Tabi bunlar sembolik manaları vardır. Böyle bir dünya inşa etmek lazım. Böyle bir toplum, kimsenin ağlamadığı, kimsenin sızlamadığı, kimsenin boynunun bükülmediği, kimsenin kimseye muhtaç olmadığı, herkesin cebinde harçlığının ve ekmeğinin olduğu bir dünya inşa etmek lazım. Oldu mu arkadaşlar? İslam güzeldir ya. Gençler, İslam çok güzel bir dindir. Dinimiz güzeldir yani. Sadece bu dinimizi anlatabilirsek bütün dünya Müslüman olmaya gayret edecektir. Anlatabilirsek, temsil edebilirsek, aktarabilirsek, tebliğ edebilirsek, irşad edebilirsek. Ve vaktus salati, peki bu bayram namazının vakti ne zaman? Min irtifai şems ila zevaliha. Min ne içindi? İptidai gaye içindi değil mi? İla ne içindi? İntihai gaye içindi. Min irtifai şemsi, güneşin yükselmesi başlangıçtır. İla zevaliha, zevalı sondur. Güneş yani zeval, yani batı tarafına biraz daha kaydığı zaman bayram namazı vakti çıkmış oluyor arkadaşlar. Bu zamana kadar insan kalabilir arkadaşlar. Oldu mu? وَيُصَلِّ الْاِمَامُ بِالنَّاسِ رَكْعَتَيْنِ. وَيُصَلِّ. Şimdi salla kelimesi bayla geldi. Burada kıldırmak olur. Ba harfi celle geldi. وَيُصَلِّ الْاِمَامُ بِالنَّاسِ. İmam insanlara namaz kıldırır. Kıldırma. Rekateyni ya da dersiniz ki imam insanlarla beraber namaz kılacak iki rekat. İki rekat namaz kıldırır. Yükebbiru tekbiretel ihrami, bir ihram tekbirini getiriyor. Bu namaza giriştir. Tekbiri ihram. Allahu Ekber dedik. Ondan sonra ve selâsen, bu vav'ı artık artı olarak yani mana edin. Yani ayrıca üç tane tekbir getirecek.
4.
Eti kaç?
4.
Eti 4. Bir tekbir de getirip eğilecek.
5.
Eti 5. Birinci rekatta kaç eti?
5.
Yani onunla beraber 5 etti. Değil mi?
O diğer üç tekbir nasıl olacak?
Burada İmam Şafii muhalif görünüyor gençler. Ve selasen ba'da dedi, o tekbir ihramdan sonra 3 tane tekbir getiriyor.
Bu galiba 3
Ya giriş tekbiri bir, üç tane diğer tekbir. Ondan sonra bir tekbir getirip eğilecek yani. Bunu karıştırmamanız için söylüyorum. İmam Şafii'de birinci rekatta 7, <clears throat> ikinci rekatta 5 tekbir getiriliyor. 7 artı 5'tir yani. 7'ye 5. Şimdi tekbir ihram getirdik. Ondan sonra 3 tane tekbir getirdik. Tekbir ihramdan sonra ثُمَّ يَقْرَأُ الْفَاتِحَةَ وَسُورَةً. Ondan sonra Fatiha suresini okur. Ve bir sureyi, zamm-ı sure dediğimiz bir ayrı bir surede okur. ثُمَّ يُكَبِّرُ, ondan sonra tekbir getirir. وَيَرْكَعُ, ruku'a gider. Oldu mu? وَيَبْدَأُ فِي الثَّانِيَةِ, ikinci rekatta ise bil kıraati.
İkinci rekat.
Burada İmam Şafii yine muhaliftir. Çünkü Şafii'de kıraatle başlanmaz, yine tekbirle başlar. Yani tekbirler kıraatten öncedir. Bakın Hanefi mezhebinde bir farklılık oldu. Birinci rekatta tekbir ihram getirdikten sonra 3 tane tekbir getiriyor. Sonra Fatiha ve sure okuyor. Sonra ruku'a ve tekbir getiriyor, ruku'a gidiyor. İkinci rekatta ise önce kıraat okuyor, değil mi? Kıraati gerçekleştiriyor. Sonra yüsümme yukebbiru selasen, ondan sonra 3 tane tekbir getiriyor. Ve uhra, bir tekbir daha getiriyor bir ruku'yu.
4.
Kaç etti?
4. 4, 4, 9.
5 artı 4 oldu değil mi? 5 artı 4 oldu. Bakın dikkat edin. Birincisinde yani tekbir-i ihramla o ruku'a giderken getirdiği tekbir ona beraber 4'tü.
5 tane.
Bu yine yani o tekbirler 3'tür.
Tekbir ihram yok.
Tekbir ihram zaten yoktu. Namazdadır, namazın içindedir. Tekbir getirir, ruku'a gider. Efendime söyleyeyim. Toplamda 9 tane tekbir getirmiş oldu. Oldu mu arkadaşlar? Ve yerfa'u yedeyhi fi zevaidi. Tabi o zevaid olan tekbirlerde elleri kaldırıyor. Zevaid tekbirler o 3, 3, 3'ler var ya. Onlarda el.
Kaldırıp yana mı bırakacak, kaldıracak mıyız?
Bak şöyle Allahu Ekber.
Evet.
Allahu Ekber bu şekilde yapıyor. Oldu mu? Ve yerfa'u yedeyhi fi zevaidi. Zevaid tekbirlerde ellerini kaldırıyor. Tabi Şafilerde diğer tekbirlerde de intikal, hareket tekbirlerinde de ne yapıyoruz? El kaldırıyoruz değil mi? Şafilerde o var. Ve yahtubu, imam hutbe okur. Ba'de salati, namazdan sonra.
Hutbeteyni iki hutbe. Yuallimun nase fihima, o iki hutbenin konusu da neyin talimi olacak? Yani talim edecek, öğretecek. Sadakatel fıtri. Sadakayı fıtır çünkü kurban Ramazan bayramı, fıtır bayramı. Orada fıtrın, sadakayı fıtrın önemini, ahkamını anlatacak. İnsanlara bu konuda malumatlar verecek, bilgilendirecek. Sadaka fıtır nedir, ne değildir, nasıl verilir, değil mi? Bununla alakalı bilgiler verir.
Verecek.
Sadaka-i fıtrı verir. Sadaka-i fıtır ile alakalı şunu söyleyelim arkadaşlar. Sadaka-i fıtır eğer bayram namazından önce verilirse, ne? Bayram namazından önce verilirse ne olur? Bayram namazından önce verilirse o sadaka-i fıtırdır. Bayram namazından önce. Peki bayram namazından sonra verilirse ne olur? Bayram namazından sonra verilirse ki mecbur yine verilecek. Vermese yine kaza edecek. O artık sadaka-i fıtır değil, normal bir sadaka olarak kabul edilir. Sadaka-i fıtır olabilmesi için onun bayram namazının çıkmaması lazım. Bayram namazından önce olması lazım. Oldu mu?
Ne zaman başlıyor Selam?
Hı?
Ne zaman vermeye başlıyorlar? Tamam. Giriş tarihi nasıl?
Mesela insan şimdi de verebilir. Yani o konuda şey yoktur. Fakat şu anda mesela diyelim ki bayram namazından önce verilirse, bayram namazından önce o sadakayı fıtır olarak şey olur. Vermedin, yine vermek zorundasın. Kaza etmek zorundasın ama bu fıtır sadakası olmaz. Normal sadaka olur. Oldu mu? Fe in şehide bi rü'yetil hilali, fe in eğer şehide, şahit olursa Kadı Efendi, yani bu konuda sorumlu olan, yetkili olan kişi, bi rü'yetil hilali, hilalin gördüğünü söylerse ba'de zevali, mesela öğleden sonra hilal göründü, sallavha minel gadi, bayram namazını ne yaparlar?
İleri görürüz. Ama
Bayram namazını yarın kılarlar. Mesela bugün
He, öyle bir şey vardı da.
öğleden zevalden sonra
Arife günü mü oluyor senin?
zevalden sonra görünen bir hilal bir sonraki günün hilali oluyor.
E görünmezse hocam.
Mesela biz bugün hilali gördük. Mesela diyelim ki Ramazan'ın kaçı?
29'u.
Ramazan'ın 29'u öğleden sonra hilal görürsek
Yarın bayram.
yarın bayramdır. Öyle değil mi?
Öyle.
Ha. Görürsek ba'de zeval, ama kabla zeval böyle bir şey olursa o bir öncekinindir. Öyle değil mi? Ha. Sallahu minel gadi, o bayram namazını yarın kılarlar. Bu demek oluyor ki yarın bayramdır yani. Bugün öğleden sonra hilal göründü, yarın bayramdır. Öyle olur. وَلَا يُصَلُّوهَا kılmazlar o namazı. Tamam mı? Ba'de zalike, eğer bundan sonra ne olmuşsa, bundan sonra görülmüşse. Burada duralım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellem.